Merhaba, ben Zuhat.
Selam, ben de Olcan.
Her hafta yeni bir konuyu sorguladığımız Bu Mu Yani adlı podcast'imize hoş geldiniz.
Buyurunuz. Selam millet.
Selam herkese.
Karantinadaki kaçıncı, beşinci programımız ya?
5 oldu kardeş.
Oha, çok iyi.
5 ve saymaya devam ediyoruz.
Artık saymasak mı ya? Yoksa böyle Dostoyevski'nin hapis hikayeleri gibi böyle saymaya devam edelim mi yine?
Yani
Gün gün.
saymaya başlayınca öyle bir anlam yükleniyor galiba. Ondan saymamak daha iyi belki de.
Evet.
Hani sanki böyle bir geçici kötü bir durumun içinde sıkışıp kalmışız da hapiste duvara böyle çizik atar gibi.
Bitecekmiş gibi değil mi? Evet.
İşte karantinadaki 5. bölümümüz, karantinadaki 6. bölümümüz, karantinadaki 7.
Evet abi ya bir de yani hapiste falan olsak demek ki daha ne kadar ajitasyon yapacağız yani.
bölümümüz. Evet ya.
Evet abi, yine bu hafta bölüme her hafta olduğu gibi canlı yayında karar verdik.
Bu sefer biraz daha kendi fikirlerimizi de test ettik. Oradan daha önce planladığımız bir şeyden onay alarak, dinleyenlerimizin rızasını alarak ve desturunu alarak bu bölümü Bismillah dedik ve kaydettik.
Aynen. Evet, artık beğenmedik diyemezsiniz. Aynen. Yani beğenmediyseniz canlıya gelip delikanlı gibi diyeceksiniz ki ben bu bölümü istemiyordum kardeşim. Biz oylamamızı yaptık, bu bölüm hakkında konuşuyoruz.
Aynen. Tamamen demokratik yollarla seçildi bu bölüm.
<laughs> Eminim. 4 kişi falan oynadı herhalde.
<laughs>
Evet abi. Bugün sizi sizden kurtarmaya geldik.
Sizi sizden kurtaracak bir felsefeyle geldik.
Söyle bakalım. Neydi o?
<laughs> Şey gibi değil mi böyle? Halı kilim pazarlamaya dönüşebilecek her an.
Evet. <laughs> Evet abi.
Sanki böyle kolpa iki pazarlamacı gibi hissettim.
<laughs> 19.90 satacakmışız değil mi bölümün sonunda? Evet abi, bu hafta sizi sizden kurtaracak bölümle geldik. Artık şu anda hepimiz böyle bir tık daha hem üretken kalıp hem de böyle mutlu kalmanın yollarını ararken işte bugün bahsedeceğimiz Stoa felsefesini birazcık araştırmaya karar verdik Zuhat'la.
Stoya pornocu kardeş. Stoa diye düzeltiyorum seni burada.
Biz Ponca hakkında konuşmayacak mıyız? Okey, ben kaçtım.
<laughs> Sen ondan mı geldin?
<laughs> Oğlum ben dünden beri porno izliyorum bunu konuşacağız diye araştırmamı yaptım.
Ben de diyorum bu çocuk niye sabahın köründe uyanmış beni arıyor bölüm çekelim diye.
Hayda.
Meğer hiç uyumamış.
<laughs> Dersime çalıştım. Birazcık bunu araştıralım dedik. Mesela ben bilmiyorum, ben yanlış biliyormuşum felsefeyi. Öğrendikçe daha da hoşuma gitti. Ben böyle, siz büyük ihtimalle hepiniz öylesinizdir yani. Hep ne olduğunu biliyorsunuzdur ama hep ağızdan dolma bilgilerle biliyorduk. Ben de aynı şekilde. Çok araştırma gereği de hissetmemişim. O yüzden de bana çok sığ gibi düşünce gibi geliyordu.
Hı.
Meğer sığ olan benmişim. <laughs> Yani böyle bir makale okuduğun zaman zaten oha amına koyayım ne olmuş falan diyorsun.
<laughs> Mükemmel bir öz eleştiriyle.
<laughs> Aynen. Okey abi. Nedir Stoa?
Abi Stoya, <laughs> yine bak Stoya'da kaldın kardeş. Stoa, Stoacılık, Stoizm, Stoizm.
Aslında temelde doğa ile uyum içinde olmaktan gelen bir felsefe.
Hı hı.
Ama tabii bu şekilde deyince böyle hippilik gibi bir algı gözünüzde canlanabilir. Öyle bir şey değil kesinlikle.
Evet. Dağda bayırda kamp yapmak, ağaçlara sarılmak değil yani.
Ya zaten böyle detaylı bir şekilde anlatacağız bölüm içinde. Ama niye tercih ettik bunu anlatmayı derseniz bence ilki çok pratik bir felsefe olması.
Hı hı.
Yani ciddi anlamda hayatınıza çok kolay uygulayabileceğiniz, adapte edebileceğiniz bir felsefe. Ama benim tecrübemde şu şekilde olmuştu. Ben biraz mecburiyetten Stoa'ya döndüm. Çünkü yani şartlarım ona gerektirmişti. İşimi bıraktıktan sonra zor bir süreç beni bekliyordu ve o süreci atlatmak için mindset'imi değiştirmem lazımdı. Yoksa önceden de Stoa ile ilgili şeyler okumuştum ama gerçekten tam anlamıyla bir stoacı olmadım tabii ki, öyle bir iddiam yok. Ama bunu hayatıma biraz adapte etmem biraz zorunluluktan oldu. Bence o yüzden de şu anda bölümün zamanlaması çok iyi. Çünkü artık bu zorunluluk hepimiz için geçerli.
Zaten tam anlamıyla stoacı olmak diye bir şey yok abi anladığım kadarıyla. Yani böyle hep pratikleri var, daha çok yapanlar var, daha başında kalanlar var.
Yani çok ya tarihte çok az sayıda da olsa kendini ciddi anlamda adamış insanlar var. Zaten onlarla birlikte anılıyor bu felsefe. Onları da anlatacağız. Ama evet yani zaten tam anlamıyla uygulamanın neden zor olduğunu da anlatacağım aslında.
Hı hı.
Ve temelde şu aslında. Yani içinde bulunduğun duruma adapte olmakla alakalı ve bu adaptasyonun hep perspektifini değiştirmekten geliyor. Yani belki şuradan anlatmaya başlamak gerekiyor. Hani Stoa temelde neyi çözmeyi vaat ediyor derseniz, biraz daha böyle pragmatik yaklaşıyorsanız bu bölüme, hani abi bu felsefe bana ne sağlayacak diyorsanız, temelde bizim dinleyicilerimizin herhalde genel problemi olan anksiyeteye karşı bir panzehir olarak ortaya çıkmış bir şey. Ama burada çok farklı bir yaklaşımı var. Yani normalde mesela bir arkadaşımız bizden teselli istediğinde başına gelen kötü bir olayla ilgili biz ona gidip şunu diyoruz.
Takma.
Aynen takma.
Hı hı.
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Ve Stoacılar buna tamamen karşı. Çünkü diyor ki sen bu insana durduk yere kötülük ediyorsun. Nasıl kötülük ediyorsun? Umut vererek kötülük ediyorsun. Onlara göre umut aslında bir uyuşturucu ve seni sadece kaçınılmaz olan düşüş için daha fazla yukarı çıkarıyor. Şu an çok pesimist bir yerden giriyormuşum gibi hissedebilirsiniz ama öyle olmadığını biraz daha anlatınca göreceksiniz.
Evet abi. Ben tam olarak mesela bu dediğin noktaya kadar biliyordum Stoa'yı. Mesela bu bildiğim kadar noktada da mesela vazgeçmiştim direkt. Aa, oha, bu ne kadar saçma bir şey falan demiştim.
Tabii.
Direkt abi böyle bir dünya görüşüm yok deyip kapatmıştım o konuyu. Ama asıl kavga bundan sonra başlıyor zaten.
Aynen öyle. Ya ben burada biraz daha Stoa'ya tam girmeden umut kavramı üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bu Mark Manson'ın yeni bir kitabı çıktı.
Hı hı.
İşte Umut hakkında bir kitap diye.
Kitapta da temel olarak aslında anlattığı şey şu abi. Umudun kötü bir şey olduğunu, daha doğrusu nasıl kötü bir şeye açık dönüştüğünü şu şekilde açıklıyor. Diyor ki insanlar İkinci Dünya Savaşı gibi ya da daha geçmişteki işte böyle kara veba gibi çok büyük yıkımlardan hep umutla çıktı diyor. Bugünlerin geçeceğine dair bir umutları vardı diyor. Ama bu öyle bir şeye dönüştü ki bugün günümüzde biz o insanların hayal ettiği, yani o günlerin umuduyla yaşamışlardı o insanlar ve biz şu an o günleri yaşıyoruz. Ama biz de bu sefer geleceğe dair hep umutla bakıyoruz. Yani bu aslında bir kendi durumundan memnun olmama hali hep.
Okey. Yani bunu alıp yerine şu anından mutlu olmayı mı koyuyor?
Özellikle bizim
Yani gelecekte yaşamak gibi mi yaklaşıyor umuda?
ya aslında şöyle bir bakış açısı getiriyor. Yani bunun toksik bir şeye dönüştüğünü savunuyor. Mark Manson'dan bahsediyorum şu an. Stoa'ya daha girmedim.
Hı hı.
Yani şu şekilde toksik bir şey olduğunu savunuyor. Özellikle bizim jenerasyonumuzun özelinde bence çok önemli bir eleştiri bu. Hani biz de çünkü inanılmaz gaz büyüyen bir nesiliz ya. Hepiniz zengin olacaksınız, hepiniz ünlü olacaksınız, hepiniz her türlü zevki tadacaksınız diye büyüyüp hayal kırıklığı yaşayan bir nesiliz. Bence aslında birçok Y kuşağının probleminin temeli buradan yatıyor, burada yatıyor.
Aynen.
Ve o da aslında o işte bir zamanlar kötü durumdaki insanları o durumlarından kurtaran bir mindset'in bugün iyi durumdaki insanları iyi durumlarından memnun olmamasına sebep olan bir mindset'e dönüştüğünü savunuyor.
Ya mesela o umudu da alırsam mesela direkt atıyorum toplumdaki intihar oranı çok artmaz mı?
Tam
Mesela ben Stoa ile ilgili bir şeyler okurken de şey gibi yazılar da gördüm birkaç tane. Yaparsın işte bla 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 olmadı intihar edersin gibi birkaç yazıda da karşılaştım.
oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim. Yani şöyle düşünüyorum abi ben hani
Ya bir umuttur yaşatır insanı derler ya mesela. Orada bana çok bilmiyorum şey geldi ya. Böyle totaliter bir bakış açısı geldi.
yani ben biraz daha şey olarak düşünüyorum. Yani tabii ki herkesin algıladığı farklıdır. Ama hep böyle bir yani gelecekteki bir güneşli günü hayaliyle yaşamanın burada kaybettiğin şey aslında şu an içinde yaşadığın durumun iyi taraflarını görmeyi kaçırıyorsun. Yani senin güneşli gün kavramı senin nereden baktığına göre değişiyor. Sen bugün de çok güneşli bir gün olarak görebilirsin. Başkası yağmurlu olarak görüyorken. Yani tam olarak bu perspektifini değiştirmek buradan geliyor.
Çok iç içe kavramlar ya. Bir tanesini dışına atamazsın. Onu düşünüyordum yani. Güzel günler göreceğizin içinde veya umut kavramının içinde de abi çok net bir şekilde şu andan mutlu olup çalışmaya devam etmek de var. Düşünsene mesela yarınlar bok gibi olacak diyorsun. Sonra diyorsun ki yarın sabah kalkıp işe gidip mutlu olup çalışmaya devam et veya öğrenmeye devam et.
Ya o zaman şunu anlatayım, belki oradan daha iyi kafanda oturur. Ya bu adamların buna karşı yaptığı şey de yani negatif gözünde canlandırma dediğim bir şey. Bir şeylerin kötü gidebileceğine dair bir anksiyete yaşıyorsan o kötü olduğu senaryoyu kafanda canlandır diyor ve kendini orada hayal et diyor.
Bunu böyle Marcus Aurelius gibi adamlar günlük olarak yapıyorlardı. Yani başlarına gelecek kötü şeyleri peşinen kafalarında canlandırıyorlardı.
Bu arada ondan da bahsedeyim. Yani bu akımda işte Marcus Aurelius gibi, Nelson Mandela gibi, Amerika'yı kuran George Washington gibi insanlar da, yani modern dünyanı kuran insanlar da aslında hep bu akımın öğrenenleri yani.
Tabii canım, zaten yani bunun bu kadar pratik olmasının sebebi bu akımı kuranlar ve büyütenler hep gündelik hayattan insanlar.
Hı hı.
Yani alimler, işte bu scholar dediğimiz böyle Sokrates gibi tamamen felsefe için yaşayan filozoflar değil. Ve işte bu canlandırma kısmı işte Stoa'nın negatif bir şeye sahip olmasının belki sebebi de o. Hani dışarıdan bakınca niye kafanda kötü şeyleri kuruyorsun? Çok böyle counterintuitive, hani sezgi karşıtı bir şey ya, kafanda kötü olabilecek şeyleri canlandırmak.
Hı hı.
Ama aslında derine inince altında şöyle bir mantık var. Yani sen orada en kötü senaryoda dahi hayatta kalabileceğini görüyorsun. Ve intihar dedin ya, intihar gerçekten Stoacıların böyle yazılarında çok tekrar eden bir kavram. Seneca'nın galiba bir yazısında şey gibi şöyle bir şey var. Hiç mi çıkış yolu bulamadın? Bileklerini çevir, çıkış yolu orada diyor. Ve bu aslında şey değil yani, işler kötü giderse kendini öldür demek değil bu. Sen işler kötü gittiğinde kendini öldürebilecek misin? Hayır, öldüremeyeceksin. O bir hep çıkış yolu ama sen kendini öldürmeyeceksin. Çünkü senin yaşama isteğin çok güçlü ve seni aslında güçlü kılan, yenilmez kılan, en zor durumlara, en zor şartlara adapte olmanı sağlayan şey o hayatta kalma dürtün.
Hayatta kalma dürtüsü yine bence umutla gelecekle bağlantılı. Ya mesela bu şeyleri, praktikleri falan mesela anlıyorum. Ama bilmiyorum ya. Mesela insanı pesimistliğe iter mi diye düşünüyorum. Her sabah kalkıp kötü şeyleri düşünmek, atıyorum bir yerde aklına intiharı getirmek, bilmem ne yapmak. Acaba pesimist bir kafa yapısına iter mi? Mesela benim okuduklarımda şeylerde mesela bu izlediğim videolarda falan bunlar çok daha softtu.
Ama bunlar tabii biraz daha şey insanlar. Hani sonuçta Marcus Aurelius, Seneca gibi adamlar hem bunu kendine adamış bir şekilde uygulayan insanlardı. Hem de çok sert realiteleri vardı bizden farklı olarak. Yani çok daha ağır koşullarda yaşamışlardı. Her ne kadar çok daha güçlü insanlar olsa da bizimki gibi böyle konforlu hayatları yoktu.
Ya bir daha sorumlulukları falan yani çok farklı bir mindset'teki adamlar. Yani baksana Nelson Mandela diyorsun, herifin misyonuna bak, işte Marcus Aurelius diyorsun, George Washington diyorsun.
Hı hı.
Hepsi yani dünyayı değiştiren bir şeyin kurucusu insanlar zaten. Ya onlar için intihar bir seçenek değildir zaten. Bize böyle genel genel sesleniyoruz ya, o yüzden böyle o konuyu irdeleyip kapatmak istedim.
Ya tabii ki bu felsefenin özünü anlatıyoruz aslında şu an. Hani size sonunda daha uygulayabileceğiniz bizzat pratikler de bahsedeceğiz. Ama bunları bence doğru anlamak çok önemli.
Evet, böyle gitmeyecek.
Yani çünkü başka bir yerde böyle daha işte günlük hayatta aman insanları korkutmayalım diye anlatırken Bu Stoa'nın özünü kaçırıyor insanlar. Ben de mesela araştırırken onu fark ettim.
Hı hı.
Daha böyle işte senin dediğin gibi işte aman bu çok pesimist algılanmasın diye böyle törpüleyerek anlatıldığında bu, daha doğrusu bana öyle anlatılmış daha önce okuduğum kaynaklarda ve ben özünü kaçırmışım bayağı aslında.
Hı hı.
İşte şu zaten şeye geliyoruz hani ister istemez. Yani bizim mesela bu tarz şeylere çok negatif bakmamızın sebebi de içinde yaşadığımız çağın biraz daha hedonist bir çağ olması. Ve biz o yüzden böyle kafamızda kötü bir şey canlandırmaya bile çok negatif bakıyoruz. Çünkü hani bizim yaşadığımız düzenin,
Çünkü dünya bizim. Her şeyi yapabiliriz.
ya ondan ziyade bizim yaşadığımız düzen biraz daha böyle hep şey ya. Hayatın hep iyi taraflarını promote ediyor. İşte zevkleri promote ediyor. İşte çalış, yüksel, statün olsun, para kazan, o paralarla tatillere git. İşte depresyona girme sakın, hayır hayır, antidepresan al.
Hı hı.
Akşam anksiyeten mi arttı? Hemen bir viski iç.
Canım viski istedi şu an, sağ ol.
Sabah sabah da istemez be kardeşim.
İstemedi istemedi.
O yüzden mindsetimiz içinde yaşadığımız dünyadan dolayı çok fazla şuna dönüştü. Negatif şeyleri mümkün mertebe bastıralım ve kaçınalım diye.
Hı hı.
Aslında işte Stoa'nın özgürlüğü de buradan geliyor. Bu adamlar bu tarz şeyleri reddediyorlar. Yani hedonizmi reddediyorlar. Yani yaşamın amacı iyi vakit geçirmek ve zevk almak değil. Bu adamların çok net bu şekilde görüşü ve bu noktada bence Budizme de çok benziyor. Budizm'de de en temel şeylerden biri senin acı çekmenin sebebi arzulardır. Çünkü hep bir şeyleri arzularsın, elde edemezsin, acı çekersin ve gerçek anlamda özgürleşmenin yolu da o arzularından sıyrılmaktan geçer diyor. Ve bence burada şu nokta da çok güzel. Bu tarz böyle felsefeler, bu bence biraz modern anlamda işte minimalizme bağlanıyor. Hani şey gibi algılanıyor ya, işte abi siz zengin olamamışsınız, minimalist olmuşsunuz gibi.
Fakirlik minimalizm değildir millet. Bir kez daha söylüyoruz.
Ama aslında işte şeye bakınca, yani bu mesela felsefelerin çıkış noktasına bakınca bu da prensti, zengin bir prensti.
Hı hı.
Stoizmin en ünlü ismi Marcus Aurelius, Roma İmparatorluğu'nun en güçlü zamanlarında en tepedeki isimdi. Yani bu adam dünyanın sahibiydi gerçekten hani. Çünkü o dönem için Romalı bir insan için dünya Roma'dan ibaret. Yani daha zaten hani İngiltere'den Mısır'a kadar uzanan bir yere hükmediyorlardı. Ama zaten ondan ötesinde çok bilmiyorlardı.
Hı hı.
Ve zaten hani işte böyle bir insan çıkıp istediği her türlü zevke erişebilecekken hayatı zevk için yaşamamalıyız diyorsa bence burada böyle bir durup düşünecek bir şey var.
Evet. Bilmiyorum. Ya da böyle her şeye zaten sahip olduğu için söylemesi kolaydır. <laughs> Derler ya böyle bekar karı boşamak kolay diye.
Ya aslında şöyle şeyler var onun da böyle tarihi bağlamına, kontekstine bakarsak Roma tarihinde de çok fazla işte zevk peşine düşüp yani ülkeyi kötü yerlere götürmüş, kendini rezil etmiş çok fazla imparator var. Biraz da
Osmanlı'da da var. Her yerde var ya. Evet. Ona düşmek çok kolay yani. Evet abi. Zaten mesela bu şeyde Stoizm'de mesela bir tane böyle işte dört başta ayırıyorlar ya genelde. Mesela bir tanesi zaten ölçülülük diyorlar. Yani aşırı duygulardan kaçınma.
tabii.
Yani aslında dünya zevklerinden böyle vazgeçmek kadar veya böyle hedonizm çok karşısına almaktan ziyade mesela benim için uygulanabilir tarafı, bana mantıklı gelen tarafı Mesela aşırı duygulardan kaçınma. Bunun içinde mesela senin bahsettiğin hedonizm kısmı da var. Ya bunu mesela bahsettiğim mesela böyle hani böyle Budizm kadar böyle zevkli arzuları, hedonizmi tamamen atmaktan ziyade mesela benim için bana en azından ilk step'te uygulanabilir kısmı bu ölçülülük kavramı. Yani aşırı duygulardan kaçınma. Bunun bir sonu zaten senin bahsettiğin hedonizm.
Hı hı.
Veya mesela bunu şöyle de açıklıyorlar.
Hı hı.
Mesela çok sinirleniyor, çok sinirleniyorsun. Eğer ne bileyim eğlendiğin zaman aşırı eğleniyorsun ama tam tersine de böyle bipolar gibi çok kızıyorsun. Bu hep sana kayba yol açacak diyor. Yani aşırı, aşırı sinir senin bir arkadaşını, çok iyi bir çalışanını kaybetmene sebep olabilir. İşte çok eğlenmek, çok bokunu çıkarmak yine sana çok zarar verebilir.
Hı hı.
O iki uçları birazcık törpülemek gerekiyor diyor.
Tabii. Ya işte zaten
Yani büyük ignore'dan ziyade mesela step by step gideceksek mesela aşırı duygulardan kaçınmak diyebiliriz.
mesela stoacı bir insanla hedonist bir insan şu noktada ayrılır. Stoacı bir insanla hedonist insan akşam oturup içki içmeye başlar. İkinci kadehten sonra stoacı insan der ki abi bu üçüncü kadehten sonrası artık hangover. Yarının mutluluğundan yiyecek bir şey.
Hı hı.
Yani mutluluk kavramı aslında biraz orada ölçülüğe geliyor. Eğer benim mutluluğumun ölçüsünü kaçırıp yarının mutluluğundan yiyorsam okey, benim durmam gereken nokta burası. Ama hedonist bir insan, ben şu an zevk alıyorum.
Hı hı.
Zaten hayat dünyaya zevk almak için geldim. Üçü de içerim, dördü de içerim, beşi de içerim. Hangover da olurum, siroz da olurum. Sorun değil yani. Tam olarak buradan ayrılıyor.
Hı hı.
Yoksa
Yok ya şey dedin ya hani böyle işte arzu insanı işte mutsuz eder gibi, işte arzulardan arınman lazım gibi. Ya ben işi biraz daha pratiğe dökmeye çalıştım. Yani o çok uç böyle Budist bir öğretinin şeyi. Ama mesela bu herhalde böyle Stoa 101 gibi yerlerde de mesela aşırı duygulardan kaçınmak gibi daha hayatıma uygulayabileceğim noktalarda parmak basıyor.
ya işte aslında çok uç değil ya. Bu yine bence günümüz dünyasında, günümüzün dünyasında <laughs> cümleye böyle başlayınca da kendimden irite oluyor. Yani yine şeyden geliyor.
Değişen dünyada. Hı hı.
Biz ne kadar böyle abi hedonizm kötü desek bile o kadar bağlıyız ki aslında içten içe. Biri böyle işte arzular acı çektirir deyince wow abi bir dakika hayır o bu
Tabii ki. O böyle Aşk-ı Memnu repliği gibi geliyor öyle.
bana fazla geldi gibi diyor. Ya işte buradaki yanılgıyı bence düzeltmek lazım. Yani mesela Buda'nın arzular acı çektirir, arzulardan sıyrılırsan özgür kalırsın dediğinde ve o özgür kaldığın noktada böyle put gibi durmuyorsun aslında. Yani o arzu dediği şey biraz daha böyle senin idinden gelen daha ilkel arzuların dürtülerinden bahsediyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Eğer diyor onları dizginleyebilirsen gerçekten hayatta yapmak istediğin şeyleri yapacak alanı yaratırsın diyor. Bence Budizm'de, Stoacılık'ta pasifist şeyler değil kesinlikle.
Yok yok, dediğin şeyin altını tam olarak bu yüzden açtım ya.
Ha, Budizm deyince biraz daha böyle belki keşişler falan aklımıza geldiği için daha böyle pasifist olarak algılayabiliyoruz.
Hı hı.
Okey ama Stoacılık kesinlikle öyle değil. Aksine yani bu adamlar böyle inanılmaz hyper achiever dedikleri çok fazla şey başarmış insanlar.
Değil. Evet abi ve zaten bahsettiğimiz yani özünde zaten sürekli sürekli öğrenme ve mantıklı düşünme var.
Hı hı.
Yani zaten bütün konuşmanın ana yerini bunu aldığın zaman sürekli öğrenmek ve mantıklı düşünmek dediğin zaman aslında bahsettiğimiz her şey dallanıp budaklanıyor.
Bu insanlar temelde birkaç maddeyle inanılmaz bir şekilde odaklanmanın yolunu bulmuşlar.
Hı hı.
Ve hani sadece odaklanma değil, odaklanmak, baskı altında sakin kalmak, yani duygusal olarak daha stabil olmak, duygusuz olmak demiyorum, daha stabil olmak. O senin az evvel anlattığın hani yüksek iniş çıkışlardan kaçınmak. Bunun yolunu bulmuşlar ve gerçekten biraz daha o hedonist tarafını kontrol altına almak bunun bir parçası. Mesela erdemli olmak bunun bir parçası. Ben işte mesela erdem kelimesi ağzımdan çıkınca karşı tarafta böyle hiçbir anlam ifade etmediğini biliyorum.
Benim aklıma dükkan geliyor.
İçi <laughs> dükkan nasıl gelebilir ya? <laughs> Dükkan da gelmez.
<laughs> Erdem abi.
Ha, Erdem abi okey.
<laughs> Evet abi direkt bar geldi şu an gözüme.
Ya çok içi boşaltılmış bir kavram erdem.
Evet.
Mesela ne erdem? Erdem dediğin ne? Yani İngilizce'de mesela virtue deyince okey abi virtue falan oluyorsun. Çünkü hani o insanlar bu kelimeyi kullanıyor, altını dolduruyor. Ama bizde içi bomboş bir kavram.
Hı hı.
Yani erdem de aslında biraz öznel bir şey. Senin hani hayatta gitmek istediğin yöne göre belirleyebileceğin bir şey. Ama mesela bu adamlar için erdem neydi dersen, yani insan olarak potansiyeline layık olarak yaşamak ve sadece kendin için iyi olanı değil, tüm insanlar için iyi olanı yapmak.
Veya mesela şey diye de bir adım var ya. Yani gerektiği anda yapman gereken cesareti göstermek de adamların ilkelerinden bir tanesi.
Tabii.
Bu da mesela bizim 30 bölümde anlattığımız her şeyi çok güzel kapsıyor.
Hı hı. Mesela cesaretin altını şöyle dolduruyorlar. Hani bir stoacı hiçbir şeyden korkmaz. Ölümden korkmaz, acı çekmekten korkmaz, üzülmekten korkmaz, depresyona girmekten korkmaz, başkalarının gözünde küçük düşmekten korkmaz.
Hı hı.
Sadece erdemli bir şekilde yaşayamamaktan korkar. Yani bu mesela hani biraz daha içini dolduralım. Nedir? Mesela benim için erdemli yaşamak, toplumun dayattığı şeyleri değil, kendi kurallarıma göre, kendi hedeflediğim yolda ve etrafımdaki insanlara da benim için faydalı olmak nedir? Ben mesela işte bu podcast'te faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Yazacağım hikayelerle eğer ki yazabilirsem faydalı olabileceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden beni hayatta korkutan tek şey bunu yapamamak olursa o zaman benim işimi bıraktıktan sonra başkaları bana ne der? Parasız kalırsam acı çeker miyim, üzülür müyüm? Bunlar daha kontrol edilebilir şeylere dönüşüyor. Ve mesela ben şu noktadan bakınca bunu böyle çok yapılması gereken bir şey olarak düşünüyorum. Immanuel Kant'ın şöyle bir tavsiyesi var. Mesela bir davranışta bulunacaksın ve bu davranış doğru bir davranış mı emin değilsin. O zaman kendine şunu sor diyor. Eğer dünyadaki bütün insanlar bu davranışı bu şekilde yapsaydı öyle bir dünya ister miydin?
Güzel, güzelmiş.
Ve buradan yola çıkarak mesela şunu sorabilir herkes kendine. Dünyadaki bütün insanların kendi potansiyeline layık ve sadece kendisi için değil etrafındaki herkes için en iyi olanı mı yapmasını isterdin?
Yoksa herkesin kendi sahip oldukları çerçevesinde işte mutlu olmak için, işte hayattaki zevkleri tatmak için mi yaşamasını isterdin? Ve mesela bizim paradoksumuz da bence biraz şurada. Herkes başkalarından erdemli davranmasını bekliyor. Yani çıkıp diyorsun ki işte herkesi eleştiriyorsun, işte zenginleri eleştiriyorsun, işte aç gözlüsünüz, işte bu zor günlerde işçilerinizi işten çıkarıyorsunuz. Siyasileri eleştiriyorsunuz, işte çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz diye.
Hı hı.
Ama peki sen hani ne yapıyorsun? Sen gerçekten dünya için, çevren için en iyi olanı mı yapıyorsun yoksa kendin için mi yaşıyorsun?
Evet abi yani içinde yine şey var. Yani değişim senden başlar muhabbetleri var ya hep bütün kişisel gelişimlerde her yerde. Yani önce kendini düzeltip zaten sonraki adımlarda hep bunu insanlara böyle temenni ediyorlar ya.
Hı hı.
Önce adaletli ol, adil davran ve gereken her durumda cesareti göster. Yani o adaleti de zaten yaymak da kendi felsefesinin içinde var. Adaletsizliğe sessiz kalmamak, bir değişim için bir adım atmak.
Ya işte bu anlattığım hikayede bizi aslında böyle Stoa'nın son maddesine getiriyor. O da şu: kontrol edebileceğin tek şey sensin.
Hı hı.
Hani Gandhi'nin şöyle bir sözü var ya, işte be the change you want to see in the world.
Hı hı.
Yani tam olarak bu aslında. Bu adamlar bunun bilincinde yaşayan insanlar. Yani kendilerini değiştirip dünyanın geri kalanını davranışlarıyla ilham vermeye çalışıyorlar. Bizzat insanları yakasından tutup değiştirmeye çalışmıyorlar. Ya da kendi ideallerindeki dünya gerçek olmayınca bununla ilgili kendilerini çok hırpalamıyorlar.
Hı hı. Zaten en büyük bilgelik de bence tam olarak buradan geliyor abi. Yani beni ilk tutan kısmı tam olarak buydu son söylediğim. Ya sürekli şikayet etmeye refleksimiz var ya hani hep konuştuğumuz gibi. Belki kendini rahatlatmak için.
Hı hı.
İşte sabit durmanın altını doldurabilmek için. Bir sürü şey için. Zaten bunu çıkarıyor ilk başta. Ve en çok hoşuma giden kısmı o. Ya kontrol edemediğin şeyler hakkında şikayet edip düşünmekten vazgeç yani.
Ya ben eskiden çok şey bir insandım. İşte böyle işe gideceğim. Mesela metroya koşuyorum, böyle geç kalmışım. O böyle tam o metroyu yakalarsam işe vaktinde gidebileceğim ve o metro son anda kaçıyor. Ve ben böyle şeyim, abi harika ya, güne puanım 10 yani gerçekten çok iyi.
İşte 1-0 geride başlıyorsun değil mi?
Tam bu şikayet eden tiptim ben. Sonra bir gün bir şey oldu, dedim ki şöyle bir deney yapacağım. Önümüzdeki birkaç gün boyunca ne olursa olsun kendimi suçlayacağım. Yani yolda yürürken kafama kapı mı düştü? Diyeceğim ki abi niye yolun karşısında yürümedin? Hani bu kadar ekstrem bir şekilde kendimi zorlayacağım.
Yani niye yukarı bakmadın?
Bir deney yani çünkü sonuçta. Ve abi bunu yaptım ve daha böyle ilk günde şunu fark ettim. O kadar çok aslında içinde kendi suçum olan şey için başkalarını, içinde yaşadığın dünyayı suçluyorsun ki. Yani işte Marcus Aurelius'un şeyi var. Adam bahaneyi de kabul etmiyor, şikayeti de kabul etmiyor. Yani ya bir şey yap ya şikayet etme. Ve bunu mesela ben ilk bu deneyi yaptığım zaman böyle farkına varmıştım. Gerçekten çoğu şikayet ettiğimiz şeyde yapabileceğimiz bir şey var. Yapabileceğimiz bir şey yoksa da şikayet etmenin hiçbir anlamı yok.
Ya ve zaten abi şey, ya sen birazcık bu kafa yapısına geldiğin zaman böyle enerjimizi en çok tüketen şey zaten sürekli şikayet eden insanlar ya. Sen bir tık bu yolda adım atıp kendin birazcık böyle atıyorum stoacı olmaya başladığın zaman Zaten ister istemez çevreni temizlemeye başlarsın. O değişim zaten işte bahsettiğin gibi Gandhi yani.
Hı hı.
Dünyada görmek istediğin değişimin kendisi o muhabbeti de aynı şekilde. Sen bu kafaya geldiğin zaman göreceksin zaten yakın çevrende bir şekilde sana ayak uydurmaya başlayacak. Ya da tam tersine yine temizleneceksin.
Kesinlikle katılıyorum. Kapatırken hani şunu da söyleyelim. Mesela bu özellikle Stoacılığın ve genel anlamda bence felsefenin en ironik durumlarından biri de bu Stoa felsefesinin üç büyük temsilcisi var. Hadi Seneca'yı dışarıda bırakıyorum. Biri İbrahim Tatlıses, öbürü Zeki Demirkubuz.
İbrahim Tatlıses. Biz az önce ilk bonzai'mizi içtik. <laughs>
Yok. Biri Marcus Aurelius. Anlattık zaten kim olduğunu.
Hı.
Öbürü de Epictetus. Epictetus da köle mesela. Hem yani Stoa'nın hikayesini de çok güzel özetleyen bir şey. Yani bir köle ile bir imparator çok farklı hayatlara sahip olabilir, çok farklı yerlerde yatabilirler ya da çok farklı zevklere erişebilirler. Ama ikisi aynı felsefeye sahip olabilirler. O yüzden kapatırken şunu diyorum. Felsefe
Oyun bitince vezir de piyon da aynı kutuya konur.
<laughs> o da güzelmiş. Felsefe bedavadır.
Evet.
<laughs> Gidin okuyun diyecektim de.
<laughs> Ben de şey diyecektim ya. Paran varsa Stoya, paran yoksa Stoa.
<laughs> Niye lan? Stoya da bedava değil mi? Yani izlemesi bedava da.
Yani izlemek. <laughs> İzlemek bedava aynen.
Evet.
Abi ben kapatırken şeyi bir özetleyelim bence. Abi bu arada çok dağıldı ama zaten felsefe gibi bir şey hakkında konuşurken dağılması en mantıklısı bence.
Tabii canım.
Çünkü bir şeyleri böyle altını değişmedikçe çok havada kalıyor.
Ki bu arada giremediğimiz de yerler oldu yani.
Kapatırken de şu, evet yani konuşsak bu arada eminim bir 3 saat daha konuşuruz. Çünkü bu işin yani felsefe denen şeyin zaten doğrusu yanlış olmadığı için genelde çok kişi bazlı olduğu için dağınık olması normal.
Hı hı.
Ama mesela şu 4 maddeyi tam kapatırken bir sayma ihtiyacı hissettim. Bu şey yani Stoa 101, Stoa 101 gibi olan şeyi. İşte birinci bilgelik, sürekli öğrenme ve mantığa dayalı olma. İki ölçülülük, böyle aşırı duygulardan kaçınma. Üç adalet, işte dünyada görmek istediğin adaleti senin kendinde uyguluyor olman ilk başta. Dördüncü maddesi de gereken her durumda cesaret göstermek. Pasifliğe tam olarak karşıda duran şey yani.
Okey abi, o zaman kapatabiliriz bence. Ne diyorsun?
Bence de aynen.
Kapatırken Stoacıların hası olan İbrahim Tatlıses'ten bir şarkıyla.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter. <laughs>
Evet. Sonuç olarak şu an dünya değişiyor ve senin bu değişime karşı yapabileceğin bir şey yok. Ama yapabileceğin şöyle bir şey var aslında. Kendini değiştirmek, yani kendi perspektifini değiştirmek.
Evet. Şikayet etmeyi bırakmak güzel bir ilk adım olabilir.
Yes sir.
Okey. Yine çarşamba canlı yayında.
Çarşamba canlı yayındayız. Apple Podcast'ta artık herkes geçti diye umuyorum.
Aynen.
Tabii Apple olanlardan bahsediyorum.
Hı.
Apple olmayan fakirler ne hali varsa görsün.
Zaten bizi kapatsın.
<laughs> Benim de Apple'ım yok bu arada. Samsung'um var.
Apple olanla olmayanın oyu bir mi yani? Okey abi. Çarşamba yine canlı yayındayız. Bu ara böyle Hep önceden bahsettiğimiz tarzda sizi insanlarla buluşturmak için kafamızda bir iki fikir var. Onu takipte kalın. Belki Instagram canlı yayınlar üzerinden bir şeyleri başlatmayı deneyebiliriz bu ara.
Bizim artık 30 31. bölümümüz itibariyle anlatacak hikayelerimiz bitti. O yüzden yeni insanları devreye sokmaya karar verdik. Güzel olacak, duyururuz yakında zaten.
O zaman kanka haftaya çarşambaya kadar.
Görüşmemek üzere.
Bye bye.
Stoacı kalın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Bye bye.